Gel Enderman bulak.
O da en çok Nether'da var da neyse. O gerizekalı biyomda da. Nether'a gitmem amına koyayım. Bayıyor beni.
Ya kanka Nether'a bir gidiyorum.
Nether'ın ortamı baymıyor mu kanka?
Nedir harbi ya artık. Yani eskiden hani işini görür çıkardın, anladın mı? Şimdi boku çıkmış yani.
Ay kanka bir bakıyorum oradan biyom çıkıyor, buradan biyom çıkıyor. Cık, Allah Allah. Zaten sıcak.
<laughs> Mal mısın? Gece gece sikeceğim şimdi.
Buraya ne olmuş böyle ya? Belediye çalışmıyor ki baksana.
Kanka benim bildiğim iki tane geri zekalı burada Wither'la savaşmaya çalışıyor.
Çok
<laughs> Ya oğlum böyle mallık olur mu asla asla.
Abi kanka hiç düşünmüyorsunuz mu amına? <laughs> Herhalde ama adam şey düşünmüş. Ya burası düz bir alan kesin. <laughs> Ama bence yanındaki adam şey demiş olabilir. Oka ne gerek var?
E oğlum kapışmayacak bu bizimle.
<laughs> Sonra game mode'da nasıl yana yana ok alıyoruz. <laughs>
Bayılacağım şimdi ama.
<laughs>